Teknik ve Mekanik kanalına herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün e, sıcak su tesisatının neden patladığıyla alakalı bir video içerik çekmek istedim. Genelde sıcak su tesisatımız patlıyor. Ve bu bizim başımıza bayağı bir iş açıyor. Gerek bundan dolayı gerek fayansları sökmek zorunda kalıyoruz. Evin estetik durumu da bozulabiliyor. Şimdi buna sebep olan durumdan bahsedeceğim. Şu an diyelim yazdayız. Kışa girdiğimizde bu ayar genelde maksimuma getiriliyor. Önden soğutma yapılıyor yakıldığı zaman. Ee, sıcak su aşırı sıcak olduğunda bir de önden ısıtma yapılıyor. Bu böyle yaz geldiği zaman da bu şekilde tekrar kaldığında, bu konumda kaldığında maksimumda, bu görmüş olduğunuz önden soğutma yapmış olsanız bile sıcak su e, bu çıkış sıcak su çıkış borusunda e, kalmakta. Yetmiş derece ise siz önden soğutuyorsunuz, sanıyorsunuz ki e, şey problem yok ama burada çıkış tesisatında sıcak su kalıyor, kaynar su ve bu yıpratmaya başlıyor. Bir de yazın etkisiyle o e, altmış yetmiş derecelik ısı kaç dereceye çıkıyor tahmin edilebilir yani. Şimdi burada yaz geldiğinde bu ayar düşürülmeli. Bataryayı tam sıcak su konumuna, sol tarafa, artık sağ tarafsa sağ, solsa sol, sol tarafa çevirip soğutmadan gerekli ısı ayarını buradan yapmanız gerekiyor. Buradan yakalayıp e, minimuma getirdiniz. Tekrar bir yakma oldu. Tamam, ondan sonra soğutabilirsiniz. Ki onda bile alev boyu yükselir bakın. Diyelim ayarı kıstınız. Orada ılıklaştırma yaptınız. Tekrar kombi alev boyunu yükseltir. Suyu kaynatır tekrar. O yüzden e, gerekli ayarı burada yapıp e, mecbur kalmadıkça ılıklaştırma, soğuk su katmadan yakmıyorsa buradan ayarı yakalayıp ona göre e, duş yapmanız lazım. Kış geldiğinde de genelde bu şekilde yapın. Ayarınızı yükseltin. Çok fazla soğutma yapmadan e, ayarı buradan yakalayın. Çünkü maksimuma getirip oradan ılıklaştırıyorsunuz. Burada yetmiş derece oluyor. Isı içinde kalıyor ve kombi parçaları da yıpranmaya başlıyor. Ee, ve bunun için mutfak tesisatınız, spiral gibi şeyler, her şey yıpranmaya başlıyor. Bakın en basitinden şu bile kaynar suyu olduğu zaman buradan ılıklaştırma yaptığınız zaman mesela kaynar su tekrar hala bunun gövdesinde olmuş oluyor. Bunlara da zarar vermeye başlıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi mevcut olan ayarı, konumu yaz geldiğinde düşürerek, kış geldiğinde yükselterek e, ve orada gerek gerekmedikçe ılıklaştırma yapmadan e, standart bir şekilde suyun akmasını sağlamaya çalışarak tesisatınızı koruyabilirsiniz. Büyük bu sıcak su tesisatının patlamasının sebepleri bunlar. Ama bunu kimse söylemez. Genelde kimse söylemez. Bu böyle bir konumda kalır genelde. Söylemek istediklerim şu anlık bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.